Selam arkadaşlar, ben Berkant. 2025'in ilk GTA San Andreas videosudur. Siz de oynamak istiyorsanız videonun aşağısına bakabilirsiniz. Oyun diyelim, yine oyun diyelim. Evet, kel aynak. Bu kel aynak varken herhalde videom 1 milyon izlenmişti. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım bu sene de öyle <laughs> olacak mı? Evet. Şimdi arkadaşlar ilk önce şöyle yapalım. Player diyeceğim. Player, ilk önce şöyle kendimi bir güçlendireyim. Onun için bunu attırdım. Böyle yapalım. Onun dışında bakalım neler yapacağız, onu göstereceğim sizlere. Şöyle silah ayarlayalım. Şöyle ne silah olabilir? M4. Hemen Sweet Smoke Rider. Evet. Muhteşem üçlüyü çağırdım. Şimdi kendime göre ayar yapmam lazım. Infinity filan filan filan. Evet. Ve gördüğünüz gibi. Şimdi aimbot'u göstereceğim sizlere. Gördünüz mü? Bakın. Bak normalde bu silah imkanı yok oraya kadar gitmesi. Ama gidiyor işte. Bak bu silah mesela menzil hilesini de açtım. Sekmemeyi de açtım. Bak buraya kadar gitmiyor diye biliyorum. Ve oyun çöker. Bu arada benim gibi fazla hile açarsanız böyle olur. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.